Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere YouTube'daki videolarınıza nasıl i butonu koyacağınızı göstereceğim. Yani kart nasıl koyacağınızı göstereceğim. Google Chrome'a YouTube yazıyorsunuz ama YouTube yazmadan önce yukarıdaki 3 noktaya masaüstü sitesini etkinleştirin. Yani böyle yapın, masaüstü sitesini etkinleştirin. Ondan sonra buraya YouTube yazın. Evet. Oluşmasını bekleyelim bir süre. Evet arkadaşlar, sonra buradan kanal profilinize tıklayıp sonra kanalınıza giriyorsunuz. Ondan sonra i butonu koymak istediğiniz videoya tıklıyorsunuz. Mesela buna. Ondan sonra videoyu durduruyorsunuz. Videoyu düzenleye basıyorsunuz. Evet, açılmasını bekleyelim. Evet arkadaşlar, açıldı. Buradan kartlara tıklıyorsunuz. Evet, şu an neden YouTube açıldı anlamadım. Bende YouTube açıldı. Sizde YouTube açılma ihtimali var. Burada kartın kaçıncı dakikada görünmesini istiyorsanız o dakikaya getirin. Kart kaçıncı dakikada gözüksün? 30. saniyede gözüksün mesela. Tam 30 yapabilseydim iyiydi bari. Buradan kart ekleye basacaksınız. Ondan sonra ya video oynatma listesini oluşturacaksınız ya kanal anketi oluşturacaksınız ya da normal anket oluşturacaksınız. Ben burada normal anket oluşturacağım için anket sorusu, burada anket sorusu yazacaksınız. Ben kanalıma abone oldum mu yazacağım. Evet. Mesela böyle anket oluşturabilirsiniz. Kart oluştur yapıyoruz. Çalışıyor diyor. Evet. Mesela anketi oluşturduk. Mesela videoyu açayım, göstereyim. Evet arkadaşlar, bakın videoyu açtım. Burada bakın i butonu var. Kanalıma abone oldun mu yazıyor. Yani böyle i kartı oluşturabilirsiniz gördüğünüz gibi.
Siz de YouTube'daki videolarınıza i kart oluşturacaksınız. Benim gibi oluşturabilirsiniz. Neyse. <coughs> Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Hoşçakalın. Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Özellikle de arkadaşlar abone olursanız çok sevinirim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.